Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere farklı olarak L R F çantamda neler yok isimli bir video e, hazırlamayı planladım. E, L R F avlarında en önem verdiğim şey aslında hafiflik ve e, pratik olmak. Makine kamış kombinasyonunda hafif olmasına olabildiğince dikkat ediyoruz. E, bazen meralarda balığı bulamadığımızda da e, gezmek gerekiyor veya kayalarda avlanıyoruz. E, hafif olmak gerekiyor. Bu yüzden L R F çantamı olabildiğince hafif tutmaya ve yanıma ava olabildiğince az malzeme götürüyorum. Ee, öncelikle şundan bahsedeyim. L R F çantamda neler yok? Paket paket silikon yok. Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, çünkü şunu fark ettim. Bir avda maksimum dört tane beş tane silikon çeşidi kullanıyorum. L R F çantamda paket paket silikon yok. Ee, çantamda yine yedek kafa, yedek makina, yedek ip gibi e, bileşenler yok. Ee, yine aynı şekilde paket paket jiketler, snapler, klipsler, ağırlıklar bunlar yok. Ee, altı yedi kutu sıvılı silikon yok çantamda. Ve e, yine aynı şekilde üç dört beş çeşit lider yok. Kısaca bahsedeyim. Şimdi örneğin şu jiket kutum istavrit için çok çok bile fazla. İstavrit için, istavrit avına gittiğimdeki e, yanıma götürdüğüm şeylerden bahsedeceğim. Bunun yarısı bir kutu bile fazlasıyla istavrit için yeterli. Çünkü bir avda maksimum belki üç dört tane jiket kullanıyoruzdur. Karışık bir Berkley Gulp kutusu götürüyorum istavrite. Yine karışık bir Eco Gear, içerisinde karışık farklı renkleri var, farklı modelleri var. Bu Gulp de aynı şekilde detaylı bakmak isteyen e, silikon inceleme videoma bakabilir. Bunu götürüyorum. Şöyle sıvılı silikon almak için bir cımbız koydum. Burada ne var? Bir tane iki L B istavrit için kullandığım liderim var. Burada bir tane lider ip kesmek için bir makas. Balığın ağzından jiketi çıkaramadığımda kullandığım bir pense. Bu kadar. İstavrit için kullandığım ürünler, yanımda götürdüğüm e, ürünler sadece bunlar. Takımlar diyelim. Burada da eğer merada isperi varsa bu kopmaz silikonları kullanıyorum. Birkaç da e, kısmı, kıstırma kurşun ekledim. Zaten ağırlıklı hep sıvılı silikon kullanıyorum. Bunları çok fazla kullanmıyorum. Eğer ispari varsa da yanımda götürdüğüm üç dört farklı renk e, kopmaz silikon var. İstavrit avına giderken sadece bunları kullanıyorum. Şurada ne var? Burada hiçbir şey yok. Bu kadar. Eğer ki mırmır avına gideceksem ben şu şekilde avlanıyorum. İstavrit için meraya gittiysem sadece istavrit avlıyorum. Farklı bir balık denemiyorum. Ee, eğer mırmır avına gideceksem de istavrit denemiyorum. Mırmır avına gittiğimi düşünelim. Çantamda bu var. Bu var. Bu çıkıyor. Yerine üç L B lider geliyor. Bu jiket kutusu çıkıyor. Yanına mırmır için kullandığım daha kalın iğneler ve bir tık daha ağır gramajlar. Dip oynadığımız için daha ağır gramajlar. Bu geliyor. Ecogear, Gulp ve Isome'den o anki ruh halime göre iki kutu götürüyorum mırmır için. Bu ikisi veya bu ikisi değişebilir. İki kutu ve kokusuz silikonlar, kopmaz silikonlar. Mırmır için ava gittiğimde, mırmır avına gittiğimde çantamda götürdüğüm şeyler bunlar. Bunlar bu zamana kadar fazlasıyla bana yeterli oldu. Çok çok bile fazla. Silikonlar için konuşuyorum. Dediğim gibi paket paket silikon taşımıyorum. Yani yanımda ağırlık yapmıyorum. Çünkü e, çok fazla o ağırlığı taşımak istemiyorum açıkçası. Tabii yanında fazla fazla ürünler taşıyanlar o şekilde memnunsa o şekilde devam edebilir. Ben kendi av stilimden bahsetmek istiyorum burada. Herkese saygı duyuyorum tabii ki. Kimisi yanında yedek, yedek makine götürmek isteyebilir. Fazla fazla lider, fazla fazla silikon götürebilir. Av stili farklıdır. Herkese saygı duyarım. Benim av stilim bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla paket paket jiket yok. Zaten fazlasıyla yetiyor bunlar bana. Farklı farklı işte silikonlar, liderler, onların hiçbiri yok. Bu şekilde benim için fazlasıyla verimli oluyor açıkçası. Böyle de bir bel çantam var. Bu şekilde bunları buraya attığımda böyle hem belden erişmesi kolay oluyor malzemelere. Hemen tak tak her şeyi değiştiriyorum. Liderimi bağlıyorum hızlı bir şekilde. Gayet pratik. Sadece artık son dönemde video çekmeye başladığım için, YouTube kanalımda yayınlamak için farklı videolar hazırladığım için daha güçlü kafa lambası veya işte kamera ekipmanları, pil, mikrofon gibi şeyler gerekiyor. Onun için daha büyük kutulara belki geçmem gerekebilir ama şu çanta fazlasıyla benim için yeterli.
Farklı videolarda görüşmek üzere. Herkese rastgele.